Ali Bey Değirmeni, Karadağ Aksu Boğazı ve bilhassa Ali Safran Bey köyünün hudutları içerisinde Sazlı Göl vardır. Sazlı Göl'ün kuzey tarafına gelen bir etekte şu özellikte bir değirmen vardır. Bu değirmenin her iki tarafı ana kayaya oyularak yapılmıştır. Beş arşın kadar büyüklüktedir. Değirmenin üzerinde semerli taş vardır. Semerli taşın yakınında iki dikili taşın üzerinde istavroz mevcuttur. Semerli taşın on ila on beş adım kadar yakın civarında başka bir taşta bir tabanca görebilirsiniz. Oluk başında oyuk içinde nişanı yengeç bir de istavroz görülür. Değirmenin oluk başı tabi kayadan olup beş adım uzunluğunda ve oymadır. Yakınında bir de incir ağacı vardır. Değirmenin tam karşısında küçükçe bir tepe var. Bu tepenin altında çınar ve kızılcık ağaçları var. Ağaçlara yakın ana kayada kurt kafası resmi vardır. Çınar ve kızılcık ağaçlı derenin mevkiinin biraz üst tarafında birinci tepenin az ilerisinde batı yönde ikinci tepenin yakınlarında Bizanslardan kalma tabi kayadan yapılma küçükçe bir kilise vardır. Kilisenin elli adım batısında iki su kaynağı bulunmaktadır. Tabiri caiz ise acı su, tatlı su diye bunlara denir. Tatlı su kaynağının tam karşısında ise üzerine üç basamakla çıkılan bir yer var. Bu kayanın üzerinde iki ayak izi ile sağ tarafında bir gemi resmi bulunmaktadır. Ayrıca erkek resmi olup sol eliyle kara tepeyi göstermektedir. Ali Bey Değirmeni özellikleri Harami Dere'nin üst yukarı kısmında bu dere ikiye ayrılmaktadır. Sağdaki dere Şeytan Dere'dir. Bu iki derenin ayrıldığı mevki yakınlarında üç tarafı tabi kayadan oyma Ali Bey Değirmeni bulunmaktadır. Değirmenin taşları beyaz mermer kireç taşlarıdır. Bu çevrede kızılcık ve ıhlamur ağaçları bulunmaktadır. Derenin diğer tarafı ise siyah ve kırmızı topraktan oluşmaktadır. Bu derenin kenarında içi moloz taşlarla doldurulmuştur. Burada bir su değirmeni vardır. Yakında ve yüksekte şelale bulunur. Bu değirmenin suyu iki yüz adım mesafeden gelmektedir. Poyraz yönü kara orman ve kesik kaya mevkidir. Ali Bey Değirmeni işaretler. Ali Bey Değirmeni'ne iki kaynaktan su gelir, biri tatlı diğeri acı sudur. Bu iki kaynak arası yüz adımdır. Kaynağın birisinin başında yarım değirmen taşı var. Kaynağın tam karşısında ise dört köşeli delikli taş değirmenin oluk başı beş adım uzunluğunda ana taştan oyma oluk başında bir dikili taş olup üstünde iki istavroz bulunmaktadır. Oluk başında bir yengeç ve bir istavroz yaptık. Topalayının baktığı tarafta bir balık var, elli adım ötede taş üzerinde değirmenin baltacı resmi var, on beş adım doğusunda çömlek kadar oyuk taş var. Karaca çiftliği içinde kayada bir kız bir noktaya bakar konumdadır. Çakıl yığınına yakın bir topalayı, bir geyik, üç kuyular vardır. Birinci ve ikinci kuyular açık, üçüncüsü kapalıdır. Kuyudan üç metre ileride yazılı bir taş görürüz. Taşın doğusunda tava resmi, batısında dört köşeli taş vardı. Taşın ilerisinde dağlık arazi, karşısında üç tepeler, orta tepenin arasından yol geçer.
Tepelerin kıble tarafında dört taş var. Tepelerin dibinde yarık kaya çatal kayanın olduğu yere top koru denir. Karadağ yirmi beş dakika arası o civarda bir bakraçlı kadın resmi geri bakar vaziyettedir. Karadağ'da diğer işaretler şöyledir: ay, balta, kursun atımı batıya doğru kayalık içinde dört at koşulu feytın resmi, arabacının kırbacı elinde atlara vurur haldedir. Arkasında küçük bir köpek, karşısında bir mağara, Erikli yaylasında bir soğuk su kaynağı bulunmaktadır. Yakın civarda üç mezar var. Karanlık dereye inerken bir yol Yörük yaylasına, diğer bir yolda hamamlara gider. Buradaki üç yol ağzında bir mezar vardır. Ali Bey Değirmeni para yerleri. Ali Bey Değirmeni Savlan köyüne tahmini bir buçuk saat çeker. Bu değirmenin son derece zengin bir değirmen olduğunu açık ve net olarak memnuniyetle belirtmek isterim. Bu değirmene giriş üç basamaklı olur. Birinci basamağın altına müjde olarak bir bakraç altın para yerleştirdik. Savak başına yedi basamakla çıkılır. Yine birinci basamağın altına bir bakraç para gömülüdür. Savak yerini iyi inceleyin, muhakkak ve de muhakkak bir yengeç resmini görmelisiniz. Bu tas çanak taşıdır. Bu taştan değirmenin ana mahzenine gireriz. Değirmenin önünde ayrıyeten bir binek taşı gözleriz. Bu binek taşının üstünde bir köpek izi vardır. Binek taşının altına tarafımızdan gizlenmiş bir bakraç altın paramız mevcuttur. Değirmenin karşı tarafındaki merada muhteşem resim ve işaretlerimiz tekabül eder. Civcivli tavuk, birbirine sarılmış iki domuz ve yılan vardır. Yine aynı civarda bir mağara üzerinde iki yılan resmi olduğunu görürüz. Yılanın biri delikten çıkar konumda, diğeri ise delikten içeri girer vaziyette. Diğer mağaralarda ise aslan ve kaplan resimleri var, ancak bunlar kapalıdırlar. Batık gemi olayına gelince geminin olduğu yer Horasan'la Sıvalı'dır. Tam olarak iki buçuk ton civarı çeşitli altınlarımız buraya yerleştirilmiştir. Değirmeninin doğusundaki kayalarda yarım bırakılmış çokça değirmen taşları vardır. Doğu kısımdaki kuru boğaz içinde bir acı su kaynağı vardır. Argın bittiği yerde ise oldukça büyük mahzen vardır. Kapağı kılavuzludur. Aynı argın karşı yönündeki bir sırtta ufak bir dere başlangıcında bir kayanın burnunda, bir geyik resmi, arkasında yavrusu arkaya bakar konumdadır. Diğer burunda ise sivri külahlı potur pantolonlu bir avcı diz çökmüş nişan alır vaziyette ateş ediyor. Avcı ile geyik arasında bir siyah taş üzerinde oyma yuvarlak vardır. Bu taşın altı yine büyükçe bir mahzendir. Karaca'nın önünde yedi sekiz rakamlı taşın altında yirmi iki okka fındık altın vardır. Bu taşın içinde benim muhteşem gördüğüm kitabım vardır. Bu meyanda avcının kütüklükleri boş değildir. Susuz dere, bu derede hiçbir zaman su bulunmaz. Buraya oldukça yakın odalar ve yatak yerleri olan mağara vardır. Tüm bunların olduğu tepenin üzeri ise düzlüktür. Bu tepede yirmi dokuz adım aralıkla nalbant takımları taşlara işlenmiştir. Burası benim meşhur nalbant alanımdır.
Ali Bey Değirmen Deresi. Ali Bey Değirmeni ile dere arasında üç basamakla çıkılan bir sofra kayamız vardır. Sofranın üzerinde beş balık, yedi çatal, yedi kaşık, bir su bardağı, üç baklalı zincirli bir çerkez kaması yaptık. Ve sofrayı kapadık. Bu sofranın ortasındaki tabak içinde, yedi adet beşi bir yerde vardır. Basamağın birincisinin altına da bir bakraç emanet bırakılmıştır. Zincirlerin önünde yüz yirmi beş kilometre derinde üç bin dokuz yüz adet beşi bir yerde mevcuttur. Yine zincirlerin döküldüğü yerde, bir arşın derinde gümüş kaşıklarla sarılı otuz altı tonluk varlığın detaylı haritası vardır. Bu harita hiç güneş görmeden bir ay bekletilmelidir. Aynı sofranın yirmi bir adım batısında siyah topraklı bir yerde üç arşın derinlikte sofranın ana mahzeni vardır. Sofradan iki yüz adım aşağıda, üç kireç kuyusu vardır. Biri derenin sağ yönünde, diğerleri sol yönde kalmaktadır. Derenin taşları mermer kireç taşlarından olup, derenin diğer yakasında, kızılcık ve ıhlamur ağaçları mevcuttur. Dereden aşağıda siyah kırmızı topraklı ve karşısında ak topraklı bir alan mevcuttur. Değirmenin içindeki paralar Ali Bey Değirmeni üç tarafı ana taşa oymadır. Üçü sağ dördü sol tarafta olmak üzere kiriş delikleri vardır. Eğer denk gelirseniz değirmenin içinde sol tarafta, bir ocak, bir şömine vardır. Şöminenin içinde bir put, altında ise bir bakraç paramız mevcuttur. Değirmenin duvarında kandil konacak yerde yüz seksen okka para vardır. Kapının sağında, bir metre boyundaki putun içinde, üç buçuk okka yine altın paramız vardır. Değirmenin sol tarafından yedi basamakla savak başına çıkılır. Birinci basamağın altında beş heybe, yedinci basamakta üç heybe paralarımız konmuştur. Savak yerinin ortası sarı Horasanlıdır. Horasanlı yerin kırk santimetre altında yengeçli taş vardır. Yengeçli taşta altı okka mücevher vardır. Bunun altından mahzene girilir. Bu odada tamı tamına üç yığın mevcut olup, ağırlığı yirmi altı tondur. Değirmenin kapısı karşısında muska şeklinde bir çayır mevcut olup, bir dönüm kadar bahçesi vardır. Bu çayırın üç köşesinde demir kazıklar çakılıdır. Çayırın tam ortasındaki mezarda, üç yüz okka altın vardır. Mahzene ikinci giriş buradadır. Bu giriş yeri en sağlıklı olanıdır. Bu değirmenin doğusuna rastlayan dağın birinci tepesini aşarsak Kazandere'ye ineriz.